Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim arkadaşlar. Güzel oyuncumuz Alina Boz'un güzel görüntüleri geldi. Video görüntülerini sizler için videomda düzenleyip sizler için kanalımdan paylaştım. Umarım videonu beğenirsiniz arkadaşlar. Başarılı oyuncumuz Alina Boz'un birbirinden güzel muhteşem paylaşımlarını video şeklinde toplayıp sizler için kanalımdan paylaşmaya devam edeceğim. Bunun için kanalıma destek olmayı, abone olmayı, yorum yazmayı, beğen düğmesini basmayı unutmayın. En özel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.